Özgürlük şarkısı bizim şarkımız. Yurt için, ulus için hep çalışırız. Vatanı yükseltmek bizim amacımız. Biz Atatürk çocuklarıyız.
Dostlukla dopdolu yüreklerimiz, dünya çocukları hep kardeşimiz. Barıştan yana inançlarımız, bizler Atatürk çocukları.
Çınlayacak sesimiz dünyada yurtta, uzanacak ellerimiz evren boyunca. Uygarlık yönünde bir meşaleyiz, bizler Atatürk çocuklarıyız.
Her sene 10 Kasım'da Atatürk'ü anıyoruz. O yurdumuzu kurtardı, onu hepimiz tanıyoruz.
O kahraman bir askerdi. Düşmanlarımızı yendi. Yenilikler getirip ülkemizi güçlendirdi.
Aramızda değil ama yaşıyor hep kalbimizde. Yürüyeceğiz sonsuza dek Atatürk'ün izinde.
10 Kasım, yıl 38, 10 Kasım Perşembe, hatırdan çıkmayacak bir sonbahar, sarsılıyor İstanbul Yeditepe, yaman esmiş Dolmabahçe'de rüzgar.
Gerçek olamaz. Olsa olsa bir düş. 9'u 5 geçe Atatürk ölmüş. Böyle toptan bir yas nerede görülmüş? Beraber ağlıyoruz kurtlar kuşlar.
Bu memlekete en çok hizmet eden, bu aşk ile dağlara gücü yeten, 18 milyonu omzunda giden atam Ankara sırtlarında yatar.
Atam, karanlığa güneşsin, bir sönmeyen ateşsin. Sen ilahlara eşsin benim sevgili atam.
Kan içinde yatmışsın, sen düşmana atmışsın, devrimler yaratmışsın. Benim sevgili atam.
Milletime can veren, düşmanı yere seren, rüyalarıma giren benim sevgili atam.